Bu anlaşma aşağıdaki akit türlerinden hangisi kapsamında değerlendirilebilir? Köyde çiftlik yapan Mehmet Ağa tarlasını boş bırakan Rüştü Efendi'ye sen tarlayı sürmeyeceksen senin tarlanı ben alıp ekip biçeyim. Senin hakkından elde ettiğimiz üründen masrafları düştükten sonra yarı yarıya paylaşalım der. Bu teklife iki taraf da sıcak bakar ve anlaşırlar. Bu anlaşma nedir? Müzara, ziraat ortakçılığı olarak geçer. Müzara, ziraat ortakçılığı. Mudarebe, emek sermaye ortakçılığı. Ariyet, ödünç vermek. Vedia, bir malın korunması. Bunları bilelim. Bu uygulama aşağıdaki İslam hukukunda hangi kavram ile ifade edilmektedir? Hüseyin öğretmen Milli Eğitim Bakanlığı'nda emekli olduktan sonra emekli ikramiyesini katılım bankasına götürerek kar paylaşımı esasına göre bankaya yatırır. Bankada emek sermaye ortaklığı anlamında bu parayı müşteri adına işleterek kar ve zararını belirlenen oranda ortak olurlar. Kısaca bir taraf sermayeyi ortaya koyar, diğer tarafta emeği ve bilgisiyle onu değerlendirir. İslam hukukundaki bu kavram mudarabe, emek sermaye ortaklığı. Biri emeğini ortaya koyuyor, biri parasını ortaya koyuyor. Mukasat, bağ bahçe ortakçılığı, nece zaten kötü bir şey anlamına geliyor. Müzara, ziraat ortakçılığı. Buna göre bu parçada ele alınan akit çeşidi <clears throat> aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? <clears throat> Mustafa Bey, Elazığ'ın Nuraylı köyündeki tarlasını kendi köylüsü olan ancak Almanya'da ikamet eden Abdullah Bey'e satar. Abdullah Bey ona kendisinin Almanya'da olacağını ve kimsesi olmadığından bu tarlanın işletim hakkını satıcı Mustafa Bey'e kiralar. Bu işlem sonucunda Mustafa Bey tarlasını elinden çıkmadığı için, Abdullah Bey de tarlasının gelirinden faydalandığı için çok sevinirler. Buna göre bu parçada ele alınan akit çeşidi aşağıdakilerde kavramlardan hangisiydi? Beytil istihlal. Beytül ine vadeli satıp aynı malı peşin alma, düşük fiyatı peşin almaydı. Mudarabe emek sermaye ortaklığıdır.